King Citrus da kulvarında. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi. Koşuda başladı. 1 numaralı BABAYİĞİT çok iyi çıkış yapıp liderliği almıştı ancak dışından gelen rakipleri şimdi onu bastırdı. Bunlardan özellikle orta kulvardaki 7 numarada King Citrus liderliği almaya çalışıyordu. Onun hemen sağ arasında orta kulvardan 4 numarada Golden Weapon geldi. Yanlarında 2 numaralı Legion Dönör'ü izliyorum bu safkanların hemen sağ arasında. Orta kulvarda 6 numaralı Penny Song da var bu kez 5. sırada kaldı 1 numaralı BABAYİĞİT. Bunun da 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Pompey sırasıyla safkanlar son 600 metreye doğru ilerliyor. Şimdi liderlik içten atak yapan 7 numaralı King Citrus'a geçti. Farkı bir boya kadar çıkardı. 4 numaralı Golden Weapon ve hemen dışına doğru gelen 6 numaralı Penny Song ikilisi takipte. 1,5 boy kadar geride bariyer dibine yakın. 2 numaralı Legion D'Honneur 4. sırada. Bunun 2,5 boy gerisinde 1 numaralı BABAYİĞİT var. Bunun da 1,5-2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Pompey sırasıyla viraj dönülmek üzereyken dış kulvardan atak yapan 6 numaralı Penny Song geldi. İçindeki 4 numaralı Golden Weapon'la birlikte bariyer dibindeki King Citrus'tan kurtuldular. Daha geriden dıştan 2 numaralı Legion D'Honeur'ün de ataklarıyla safkanlar son 300 metre doğru yaklaşıyor. Orta kulvardaki 6 numaralı Penny Song şimdi liderliği yapan isim, içinde hemen 4 numaralı Golden Weapon var. En dış kulvardan da 1 numaralı BABAYİĞİT atağa kalkıyor. Son 200'den sonra dıştan gelen 1 numaralı BABAYİĞİT'e geçti liderlik. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. İç kulvarda 6 numaralı Penny Song ikincilikte, dıştan 2 numaralı Legion D'Honeur'ün de atakları var. Son 50, 1 numaralı BABAYİĞİT koşunun lideri ve Fegentri Amatör Bayan Biniciler Dünya Şampiyonası koşusunu 1 numaralı BABAYİĞİT kazanıyor. 6 numaralı Penny Song ikinci oldu. 2 numaralı Legion D'Honneur üçüncü. 4 numaralı Golden Weapon da koşudan dördüncü ayrıldı.